1962 yılında yayımlanan Bilimsel Devrimlerin Yapısı, bilim yapan, bilim hakkında düşünen ve yazan herkesin içindeki görüşleri kabul etsin ya da etmesin, değinmek ve hesaplaşmak zorunda olduğu bir metin haline gelmiş bulunuyordu. Kitabın Batı düşünce tarihinin ve demokratik toplumların en köklü değerlerinden hatta ön yargılarından biri olan ilerleme düşüncesini ve bu düşüncenin temelinde yatan ampirist bilim geleneğinin başlıca varsayımlarını hedef almış olduğunu görüyoruz. Tek tek bireylerin mükemmelleşmeye, insanlığın da topluca ilerlemeye açık olduğu düşüncesi ve ilerlemenin bir düşünce nesnesi yani kavram olarak ortaya çıkışı Fransız devrimi öncesi aydınlanma çağının en tutkulu ve güzel ürünlerinden biriydi. Zihinsel ve pratik bir tutum olarak bilimsel akılcılığın ve onun bir ürünü olan bilimsel ilerlemenin eleştirisini veya çözümlemesini yapan kişi, bilimin hem felsefesini hem de tarihini yapmak zorundadır. Macar asıllı bilim felsefecisi İmre Lakatos'un bir özdeyişiyle belirttiği gibi, bilim felsefesi olmadan yapılan bilim tarihi kör, bilim tarihi olmadan yapılan bilim felsefesi ise boş bir girişimdir. Bu nedenle insanlığın ya da bilimin kaydettiği ilerleme karşısında tek tek insanların bazen de ne kadar güçsüz kalabildiğinin bilincindedir Kuhn. Bilimsel ilerlemenin en kesin dayanağı olduğu iddia edilen ampirist bilgi kuramının bir gereği olarak bilimin tarihini de kendilerine göre yeniden yazanlara karşı aynı tarihe bakarak bambaşka bir ilerleme yapısının ve bambaşka felsefi sonuçların oluşturabileceğini kanıtlamak çabasındadır ve bilimsel devrimlerin yapısı bu çabanın ürünüdür. Kuhn'un düşüncesine göre bilim tarihi, bilimsel girişimin kesintisiz bir birikim halinde değil, aksine bilgiyi büyük kesintilere hatta kopmalara uğratan devrimci dönüşümlerle gerçekleştiğini göstermektedir. Peki her kurama eşit koşullarda uygulanabilecek nesnel akılcı ölçütlerin olmadığı yerde hangi seçimin daha ilerici olduğunu tayin eden unsur ne olacak? Kuhn'a göre bu sorunun yanıtı ancak bilimi yapan toplulukların davranışları ve değerleri incelenerek verilebilir. Nasıl siyasal devrimlerde toplumlar farklı rejimler arasında bir seçim yapmak zorunda iseler, bilimsel devrimlerde de bilim toplulukları farklı bilimsel dünya görüşleri arasında bir seçim yapmak durumundadırlar. Bu seçimi etkileyen ögeler de temelde sosyolojik ve psikolojiktir. Çünkü bilimsel bilgi onu üreten kişilerin inanç ve tercihlerinden soyutlanamaz. Dolayısıyla karşıt bilim görüşleri ortaya çıktığı anda bilgi üretimi ve bilimsel ilerleme bir tür güç mücadelesidir. Birbiriyle yarışan farklı bilimsel yaklaşımlara Kuhn paradigma adını vermiştir. Bilimsel Araştırmada Dogmanın İşlevi adlı makalesinde yeniliğe kapalı olan bilim ile yeniliklerin su yüzüne çıkarak eski paradigmayı sarstıkları kavramsal devrimler arasındaki diyalektik sürtüşmenin bilimin ilerlemesini sağlayan temel unsur olduğunu savunmuştur. Örneğin Newton yasalarının geçerli olduğu bir dünya ile Einstein yasalarının geçerli olduğu bir fiziksel dünya asla özdeş olamazlar. Birinin doğru olması için diğerinin yanlış olması gereklidir. Yahut da bambaşka bir dünyadan söz ettiği kabul edilmelidir. Dolayısıyla farklı paradigmalar arasındaki seçim, sözün gelişi kapitalist düzenle sosyalist düzende yaşamak arasında yapılacak bir seçim kadar radikal olacaktır. Buraya kadar söylediklerimizin de gösterdiği gibi Kuhn'un bilim tarihinden çıkardığı sonuçlarda bilimsel bilginin doğasını ve oluşumunu çözümlemek yerine karşıt bilgi türleri arasındaki seçimin dinamiğine doğru bir kayma söz konusudur. İlerleme boyutu tek olan bir bilginin özünde değil, farklı bilgiler arasında yapılan seçimin niteliğindedir felsefesini, daha doğrusu sosyolojisini kendine düstur edinmiştir. Bilimin görevi düşünce ile gerçeklik arasında bir uyum yahut özdeşlik sağlamak değil, gerçeklikten sağlanabilen sistematik deneyimleri tutarlı bir yapı içinde birbirine bağlamak ve bu yapının doğruluğunu giderek artırmaktır. İnsanın bir yenilik ya da buluş yapabilmesi için karşı çıkacak kadar iyi bildiği bir geleneğe sahip olması lazımdır. İster sanatta olsun ister bilimde yenilik boşlukta yaratılamaz. Eski geleneklere karşı çıkarak yapılır. Bu basit önermeden yola çıkarak Kuhn ancak belli bir bilim yapma tarzına derinden bağlı olan kişilerin köklü değişikliklere yol açabilecek aksamaları algılayabileceği sonucuna varmıştır. Bilimin temeldeki paradoksu ya da diyalektik sürtüşmesi budur. Başarılı araştırmanın statükoya derin bir bağlılık gerektirmesine karşın bu girişimin yüreğinde gene de yenilenme yatmaktadır. Kuhn, paradigma denen inançlar, kavramlar ve araçlar bütününün ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için toplum bilimlerinin pek azında bu tür bir aşamaya gelindiğini, paradigma öncesi devirlerde görülen her kafadan bir ses çıkması tarzındaki karmaşanın toplum bilimlerinde bugün hala hakim olduğunu da söylemiştir. Marksist düşünür Althusser'e göre de her bilimin tarihi kesintilidir ve bir bilimin temellerinin atılması o bilimin tarih öncesi durumundan, yani ideolojilerden arınarak yeni bir kuramsal sistemin oluşturulması için gerekli olan kavramlara ve sorunsal alanına kavuşmasıyla mümkündür. Bu geçişi Althusser epistemolojik kopma, Kuhn ise bilimsel kavramsal devrim olarak nitelendirmektedir. Ancak Althusser için bir bilim dalı bir kez yerine oturduktan sonra başka kopmalar geçirmez. Halbuki Kuhn için bilimin ilerlemesi, bilim insanlarının karşılaştıkları aykırılıklar sonucu ortaya çıkan değişimler ve sürekli devrimlerle mümkündür. Örneğin yaprak olma kuralı diye bir şeyin olabilmesi için dünyada bir gün gelip yaprağa çok benzer ama bilinen tüm yapraklarla çok temel çelişkiler, zıtlıklar da içeren bazı tür nesnelerin görülmeye başlaması, yaprak ailesinin birdenbire bir buluşla belirsizleşmesi gerekir. Kural arayışı ancak o zaman başlayabilir ve sırasında kullanılan dil kategorilerini ve kavram sistemini yıkacak kadar farklı buluşların ortaya çıkmasına neden olabilir. Kuhn için de paradigma değişikliği aynı koşullara bağlıdır. Bilimsel inanç ve yöntemlerimizle irdelediğimiz görüngülerde aynı inanç ve yöntemlerle açıklanamayacak bazı aykırılıklar bulunduğu zaman olağanüstü bilim başlar ve aykırılıklar giderilemediği zaman paradigma değiştirme zorunluluğu ortaya çıkar. Fakat Karl Popper'e göre ise bir kuramı diğerine yeğlemek için yahut bir kuramın diğerinden daha çok olguyu daha kesin şekilde açıkladığını savunmak için başvurulacak mantıksal sınama işleminin her türlü oluşsal, psikolojik ve tarihsel sorundan tamamıyla ayırt edilmesi ve ayrı tutulması gereklidir. Yeni bilginin ortaya çıkış tarzı üzerinde yapılan Popper-Kuhn tartışması 20. yüzyılda bilim felsefesinde ortaya çıkmış en önemli tartışmadır. Popper'in belli bir alanda yapısal olarak bilimin her tarafında birden gördüğü aykırılık, deneyime başvurma, eleştiri, yanlışların elenmesi ve yeni bilgiye varma zincirini Kuhn zaman içinde yayılmış ve belli durumlarda toptan ortaya çıkan bir görüş değiştirme olarak görmektedir. Temeldeki bu simetrik olmayan benzeşmenin nedeni her iki düşünürün de aslında klasik pozitivist bilimsel ilerleme mantığına karşı oluşlarıdır. Ancak karşı oluş tarzları tamamen ve kökten farklıdır. Endüksiyon yani tümevarım ilkesi ise mantıksal ve psikolojik bir yanılsamadır. Bazı nesnelerden aynı tür bütün nesnelere yapılan tümevarımcı ampirik genellemeler geçerli değildir çünkü eldeki kanıtların ötesine geçmektedir. Gözlem bilgi kısıtlı, deneyim ise sonsuz olduğuna göre tümevarımın bilime bir temel olamayacağı, bilimsel kuramların da deneyim tarafından hiçbir zaman tam olarak doğrulanamayacağı sonucu çıkar. Kuhn'un ortaya attığı bilimsel ilerleme modelinin odak noktası olan görüş dönüşümü tezi bazı mantıksal güçlükler içermektedir. Bu güçlükleri anlamak için Kuhn'un ve eleştirmenlerin sık sık başvurduğu örneklerden biri dünya merkezli astronomiden güneş merkezli astronomiye yapılan devrimci geçişi ele alalım. Ptolemeci astronomiye inanan bir bilim insanıyla örneğin Tycho Brahe, Kopernikçi astronomiyi benimseyen bir bilim insanının örneğin Kepler, güneş olarak adlandırdıkları yıldızlar özdeş değildir çünkü birincisinin gördüğü yıldız hareket halindedir ve dünyanın çevresinde dönmektedir. İkincisinin gördüğü yıldız ise sabittir ve dünya onun çevresinde dönmektedir. Kuhn'un kanıtlamalarına göre Kepler, eskiden gökyüzünde hareket eden bir yıldız görüyordum, tıpkı Brahe gibi. Halbuki şimdi sabit bir yıldız görüyorum diyemez. Çünkü bu durumda Tycho Brahe'nin de bir bakıma haklı olduğunu kabul etmek zorundadır. Halbuki Kepler bir görüş dönüşümüne uğramış güneşin hareketsiz olduğunu ve dünyanın güneş çevresinde döndüğünü kabul etmiştir. Bu durumda Kepler ancak güneşin eskiden hareket ettiğine inanırdım, halbuki yanılmışım diyebilir. Fakat bunu söylediği anda da mantıksal bir yanlış yapmış olmaktadır. Tycho Brahe'nin görüşünden Kepler'in görüşüne geçen bir bilim insanının önce bir türlü sonra başka türlü görebileceği tek bir güneş olduğu mantıksal açıdan söylenemez. Yani Kepler eski güneşin şimdi birden hareket etmeye başladığını söyleyemez. Bunu yaparsa aynı nesnenin, aynı gözlemin farklı yorumlanabileceği sonucu çıkar ki bu Kuhn'un farklı görüşlerin, farklı dünyalar, farklı nesneler gördükleri iddiasıyla çelişir. Tycho Brahe'den Kepler'e geçişin aynı zamanda devrimci bir ilerleme sayılabilmesi için Kepler'in görüşünün doğru, Brahe'nin görüşünün yanlış olması gerekmektedir. Yani her iki görüşün dışında nesnel bir doğru yanlış ölçütüne gerek vardır. Bu durumda Kuhn nesnel ölçütlere başvurulamayacağını görüşünde yanılmış, kendisi de aynı ölçütlere başvurmuştur. Düşüncesindeki zayıflıklar ne olursa olsun Kuhn'un bilimsel bilgi ve ilerleme ile ilgili epistemolojik sorunların, yani çağdaş bilim epistemolojisinin mutlaka sosyal bir boyutu olması gerektiğini göstermek bakımından önemi büyüktür. Ancak bu önemin Kuhn'un görüşünden çıkarılabilecek öznelcilik ve akıl dışıcılık boyutlarında düşünülmesi tehlikesine karşı da uyanık olmak zorundayız. Bilgi yenilenmelerinin, yani bilimsel devrimlerin çok derin politik ve sosyal yankıları vardır. Tarihteki en ünlü örnekleri Galileo'nun Katolik Kilisesi'nden gördüğü tepkiyi, Darwinci evrim kuramının birçok politik, tutucu çevreden aldığı sert eleştirileri anımsamak yeterlidir. Galileo'nun Yaşamı adlı oyununda Engizisyon tarafından görüşlerini inkar etmeye zorlanan ve boyun eğen Galileo şöyle der: Benim düşünceme göre bilimin tek amacı insan varlığının çilesini hafifletmektir. Eğer bilim insanları kendilerini yalnızca bilgi için bilgi toplamaya sınırlarlarsa bilim sakat kalacak ve yeni buluşlar yalnızca yeni dertler getirecektir. Zamanla keşfedilebilecek her şeyi keşfedebilirsin. Fakat ilerlemen insanlıktan uzaklaşan bir ilerleme olacaktır. Seninle insanlık arasındaki uçurumun bir gün o kadar büyüyebilir ki senin yeni bir buluş üzerine duyduğun coşkunun karşılığı evrensel bir dehşet haykırışı olabilir. Pozitivizmin bilgiyi yorumlamak için kullandığı yapı tamamen mantıksaldır ve bu mantıksal yapıyı bütün zamanlar için geçerli kılmak amacıyla bilgiyi de giderek zamanın, yani öznelerin eylem boyutunun dışına çıkarmıştır. Halbuki Kuhn'un da gösterdiği gibi hangi öznenin doğayı hangi amaçla irdelemek için hangi soruları sorduğu sonuçta edinilen bilgiyi temelinden belirlemektedir. Örneğin bir atomun şu anki durumunu kesin bilmek gelecekteki durumu hakkındaki bilgiyi yok etmektedir. 20. yüzyılın en büyük bilimsel devrimi olan determinizmin bu yıkılışı bilgideki nesnelliğin bilen öznenin amaçlarına ve konumuna göre değişebildiğinin sadece en soyut kanıtıdır. Devrimler ise bilgi ortamlarının iletişimidir. Bilgi alışverişinin yapıldığı kurumsal, giderek kültürel etkileşimdir. Bu etkileşimi ve bu bilgi ortamını pozitivizmin yapmak istediği gibi tek bir boyutta dondurarak mekanistik şekilde doğalcı bir birikimci bir süreç gibi göstermeye çalışmak, bilgide bulunması gereken bu iletişim etkileşim boyutunu yok etmek, yani teknik gelişmeyi insan çabasının yerine koymaktır. Böylece bilginin amacı insanın özgürleşerek doğaya egemen olması değil, doğaya egemenliğin insanın insana egemenliğiyle özdeşleşmesidir. Bilgideki amaç aynı zamanda insanın özgürleşmesi ise bu düzeylerin birleşmesi gerekir. Bunun için bilimin yöntemsel bir öz bilinç ve öz eleştiri düzeyine kavuşması gereklidir. Popper ise böyle bir ütopyayla göz korkutarak bilimin nesnelliğini savunur. O dünya uygarlığı bir savaşla yok olup geriye kütüphanelerde saklanan nesnel bilgi içeriği kalırsa uygarlığı yeniden kurmak mümkündür. Halbuki bu nesnel bilgi içeriği, yani kütüphaneler yok olup yalnızca öznelerin öğrenme yeteneği kalsa çağdaş uygarlığı yeniden inşa etmek hemen hemen imkansızdır. Popper'in bu kıssadan çıkardığı hisse nesnel bilgi içeriğinin özneye karşı zaferidir. Buna karşılık Kuhn, bilginin ilerlemesi için özneler arasındaki çatışmaları, ilişkileri hesaba katmanın gereğini vurgulamaktadır. Eleştirel düzey yaratılmadıkça Popper'in nesnel bilgi ortamı son derece baskıcı, kontrolcü bir ortama dönüşebilir. Gerek bilgi ortamında, gerek öznenin sosyal çevresinde ve gerek de bilginin mantığında bu açık ucun, bu özgürlük çıkışının bulunduğunu hatırlattığı için tüm görelilikçiliğe rağmen ilgimizi esirgemeyiz Thomas Kuhn'dan. Sonuç olarak bir kuramın paradigma olarak kabul edilmesi için elbette rakiplerinden güçlü görülmesi gerekir ama kapsamına girebilecek bütün olguları açıklayamaz ve bunu yapması da zaten hiçbir zaman beklenmez. Yani hangi deneylerin yapılmaya değer olduğunu, hangilerinin ise gerek olmadığını öğretiyor. Aradaki tek fark paradigmanın bu işi daha etkili şekilde yapabilmesiydi ve bunun da nedeni kısmen okullar arası tartışmanın sona ermesiyle birlikte işi hep baştan alma gereğinin de kalkması, kısmen de doğru yolda olduklarını inancının bilim insanlarına daha kesin, daha uzmanlaşmış ve kapsamlı çalışma yapma cesaretini vermiş olmasıydı. Francis Bacon'ın şu keskin sözü adeta paradigmayı doğrular nitelikteydi. Gerçek, hata yapana karmaşaya düşenden daha yakındır.